Bu yeni açılma stratejileri ne tehlikeli buluyor musunuz?
Şimdi tehlikeli bulmak kelimesini uygun bulmuyorum. Ben Türkiye'de siyasetle ilgilenen insanların biraz hem milli duygular bakımından artırıma uğramalarını ümit ediyorum. Bir de bir anlayış seviyesi tutturmalarını ümit ediyorum. Yani insanlar bunu göremiyorlarsa eğer, Türkiye'nin bir takım güçler tarafından bir takım yerlere sevk edildiğini göremiyorlarsa yazık. Ama gördükleri halde bunu yapıyorlarsa biz de bunu onların yanına koymamamız lazım diye düşünüyorum. Biz kimiz <laughs> acaba? Onu göreceğiz, bilmiyorum.
Bu toprakları vatan bilenler.
Bu toprakları vatan bilenleriz biz. Evet.
Evet. Bununla bitirelim.